Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa otuz dört cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa otuz dört. İleride hangi mesleği yapmak istersiniz? Neden? Cevap: İleride polis olmak istiyorum. Çünkü vatanımı çok seviyorum ve onun güvenliğini sağlamak istiyorum. Seçmek istediğiniz mesleğin özellikleri nelerdir? Araştırınız. Cevap: Polislik kutsal bir meslektir. Gece gündüz suçlularla uğraşırlar. üçüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa otuz dört cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.